Merhaba. Hello. Normalde bunu şeyde yatakta böyle arkada yeşil ışıklarımla çekmeyi planlıyordum ama gün içerisinde hiç konuşasım gelmedi. Tüm gün yattım. Çok güzeldi. E şimdi dışarı çıkacağız. Allah'a bin şükürler olsun. E, ve onun için makyaj yapacağım. Bu çantanın içi full kontör oldu. Bro, kontör değil. Bronzerım oldu. Ve ben bronzerımı attım çünkü her yeri gerçekten yani içi o kadar turuncu ki. Daha kötü. Şu anda neden öyle gözükmüyor bilmiyorum. Ee, bunu bana İrem hediye etmişti. Thank you İrem. Sen olmasan neler yapardım. Köpek insan. Şimdi ben bunu o yüzden seviyorum. <laughs> Ama eşyalarım sürekli bronzer olmasın. Ben onları silmek zorunda kalmayayım diye. Poşete koydum. İki kat bir de. Hani çünkü parçalanırsa içindeki de içine kaçsın yine diye. Ve yine light bir makyaj yapacağız ama bugünkü konumuz o değil ve duş aldım. Duş almadım aslında. Sadece saçımı yıkadım. Çünkü nedense son zamanlarda bir de yeterince fazla takıntım yokmuş gibi Ayşenur ablamlardan başka bir yerde duşa giremiyorum. Sanki burası ne salak salak huylar bunlar Erva. Ağzına sıçayım senin. Ee, böyle. Ve bahsedecek çok şeyimiz var. Boş yapacağız. Because that's what actually matters, bitch. This is what life is about. Being empty in the mind. So you can be workful. Okay, whatever. Um, her zamanki gibi bahsetmek istediğim şeyler. Ya aslına bakarsanız o kadar fazla şey oluyor ki şu sıralar. Hani böyle boş manada. Böyle aslında hiç konu olmaması gereken şeyler. Ben kafayı yiyeceğim. Şey olayından bıktım. Lip balm süreceğim. Ee, işte okul olayından bıktım. İnanılmaz derecede. Çünkü yapamıyorum. Çünkü çalışmıyorum. Neden çalışmadığıma dair hiçbir fikrim de yok. Çalış. Bir işe yaram yok. Yazmıyorum. Hayat amacım böyle bok bok. Aslında hayatta bir amacımız olması gerektiğine de inanmıyorum. Çünkü düşündüğüm zaman biz bu dünyaya tamamen hani böyle bir amacımız olsun, muhteşem başarılı olalım ya da mutlu olalım diye getirilmedik. Anne babamız işte evliliklerini güçlendirsinler. Biraz daha zaman geçirebilsinler beraber falan diye geldik yani. Böyle çok büyük bir amacımız olduğuna inanmıyorum. Asla böyle aman ben de şu kadar önemliyim, bu kadar önemliyim kafasına da giremiyorum o yüzden.
Açıkçası hepimiz bomboş insanlarız. Çünkü neden? Neden öyle? Ya bir kere bu kadar önemli olmamız için bir sebep yok. İnsan ırkı bomboş bir varlık. Bizim de ya bizim en büyük boşluğumuz ne biliyor musunuz? Bizim böyle bir yani inekler gibi bir olayımız falan yok. Hani adam süt veriyor. Güzel yani, anladın mı? Bizde öyle bir durum yok. Hani çocuk yapmak herkeste var. Her hayvanda var. Mesela aslana geliyorsun oğlum, adamın olayı işte ben ormanları yöneteyim böyle blı blı blı, herkesi yiyeyim falan kafasında yani. Onun bile bizden daha mantıklı bir hayatı var. Çünkü seçmek zorunda değil. Kafasında kurmuş. Ay kurmuş değil yani. Kafası yok adamın. <laughs> Belki var, onu da bilemiyoruz ama hani çok güzel, anladın mı? Bizim öyle değil işte. on altı yaşına geldin. Hadi artık dil mi okuyacaksın, mat mı okuyacaksın, sözel mi okuyacaksın seç. Ona göre de üniversitede bölüm seçersin ya da işte şu liseye git, bu liseye git. Ne derler ona? on iki on üç yaşlarındaki çocuklara şey diyorsun işte. Bu liseye gitme, bu lise iyi değil. Neden? Çocuk bilmiyor ki. Lisenin olayını onu bile bilmiyor. Ben daha bilmiyorum. Evet, kalan malzemeleri havlumuza süreceğiz. Çünkü peçetem yok yanımda. Ee, bomboş varlıklarız. Hiçbir mantığımız yok. Neden hayattayız? Ne başaracağız? Bir önemimiz de yok. Yani ben öyle önemli insanlar olacağımıza inanmıyorum. Kaybettim ya herhalde. Ya şuna inanıyorum. Bir gün bir kitap yazacağım. Ve bu beni tamamlayacak. Yani şu an buna inanıyorum. Minelik yapıyorum kesinlikle. Saçma sapan bir şeye bel bağlıyorum. Daha beni tamamlayıp tamamlamaması belli olmayan bir şey ama şu an öyle hissettiriyor. Yani hayatta başarmak istediğim tek şey bu açıkçası. Yok işte evlenmişim, çocuk sahibi olmuşum. Ay, çok önemli değil. Artık zengin olmak bile o kadar önemli gelmiyor. Çünkü elime geçen parayla bir tek yemek yiyorum. Gezmeye gidemiyorum, bir şey yapamıyorum. Hayatımız o kadar boktan ki. Gerçekliğe dair hayal kurma yetimi kaybettim. Hani böyle işte yazarken ya da uyurken çok güzel hayal kuruyorum. Çok güzel yazıyorum. Gerçek gerçek yazıyorum. Ama gerçekte olacağına olan inancım sıfır. Olmaz yani, anladın mı? Neden olsun ki? Mesela Hangimiz gerçekten aşık olacağız? Hiçbirimiz. Yani belki olur, orasını ben bilemem ama ya şu anda öyle duruyor, anladın mı? Ya da neden aşık olmak önemli? Mesela hayatımız boyunca katil olmadığımız için madalya istememeyiz. Çünkü bu normal insan basic. Belki aşık olmamak da öyle bir şeydir. Bravo. Bu kadar herkesin başardığı bir şeyi sen başaramadın. Aferin göt kafası. Göt kafası. Yani bilemiyorum o yüzden. Şey olayı bana çok mantıksız gelmeye başladı bir de. Şundan nefret etmek, bundan nefret etmek. Ben kimseden nefret etmiyorum. Puta şey. Dur bakayım yayılmış mı? Şey olarak nefret edemiyorum kimseden işte. Bana şu kötülüğü yaptı, bana bu kötülüğü yaptı. Ben bunu hayatımın sonuna kadar affetmeyeceğim. Ya bilmiyorum, bunun gerçekten insanı kötü etkilediğine inanıyorum. Kimseden nefret etmeye ayıracak vaktim yok, çok affedersin. Eve mi siktim? Bravo kardeşim. Aferin. Aferin. Sen rahat mısın? İçin rahat mı? İyi tamam, git hayatını yaşa. <laughs> Benden bir metre uzak dur. Uğraşamam seninle, anladın mı? Yani bir daha gözünü, yüzünü görmek istemiyorum senin. Sadece git hayatımdan. Bu kadar. Seni her gün görsem bile senden nefret edemem. Bu iyi bir huy mu, kötü bir huy mu onu bilmiyorum işte. Çünkü bazen böyle insanlar gerçekten kötü şeyler yapıyorlar. Ben diyorum ki olabilir. Boş ver. Ve diğer tüm duygularımı da yiyorum. Mutluluk, mutsuzluk, her boku yiyorum. Bunlar yok oluyorlar yemekle. Ama nefretim kalıyor çünkü onu göz ardı ediyorum. Ve sonra geri zekalı, her şeye sinirlenen bir geri zekalı oluyorum. Oradan ışık gelince de buradan göremiyorum yani. Aynam bu bu arada. <laughs> Kız burada ne kadar tatlıyım. Ay. Okay. Yani olay şu ki hiçbir şeyin bir mantığı yok. Biz de boş boşuna yaşıyoruz. Abi en anlamsız olay neden bir şeylerin cevabı olması gerektiği. Ben her gün felsefe yapmak istiyorum. Her gün siyasetten bahsedelim. Her gün politika yapalım. Dibine kadar ya. Aşırı zevkli. Ama şu olayı anlamıyorum mesela. Neden belli bir siyasetçiyi desteklemek için halkın yanında olamıyorsun? Neden?
Çok saçma. Bu video gereksiz uzun olacak. Mesela hayattaki en önemli şey ne? Ahlak mı? Mutluluk mu? Din mi? Neden önemliler? Önemlilerse neden herkeste yoklar? Herkeste varsalar neden önemliler? Ne mantığı var bunların? Mesela sınavdan en yüksek not almak niye önemli? Neden en iyi üniversiteye gitmek önemli? Neden iyi bir işe sahip olmak önemli? Neye göre bir şeyleri çok iyi başarmış oluyorsun? Çok paran olması seni gerçekten başarılı mı yapıyor? Belki iğrenç bir insansın, hala başarılı mısın? Başarı iğrenç olsan da paran olması demek mi? O zaman başarı iyi bir şey mi? Neden varız falan işte amına koyayım. Anlamlandıramıyorum. En önemlisi mesela neden çocuk yapıyoruz? Sebebi ne? Mesela mutsuzsun. Neden? Kendi mutlu olmadığın bir dünyaya neden başka bir mutsuzluk getiriyorsun? Ya da teselli için çocuk yapmak mantıklı mı? Efendim? Daha makyajımı yapıyorum. Ve eğer çocuklar bu kadar önemliyse neden hepsinin ağzını sıçıyoruz? Mesela neden yaramaz olmaya hakları yok? Neden bağırmalara hakları yok? Bizim çocukken istediğimiz şeyleri neden onlara yaptırmıyoruz? Neden bu kadar çabuk unutuyoruz? Nedir bu ya? Neden her şeyi bu kadar yanlış yapıyoruz? Neden hiç doğrumuz yok hayatta? Her şey tamam, her şey güzel. Senin sorunların var, senin hayatın, senin özgürlüğün. Her şey tamam. Gerçekten neden sürekli yanlış seçimler yapıyoruz? Yani doğru sandığımız seçimlerde bile neden hep yanlışız? Neden hiç doğrumuz yok? Ben elimi nereye sileceğim? Bir saniye. Peçete.
Yani aslında çok salak konuşuyorum. Çünkü söylerken bile düşünmüyorum. Muhtemelen pişman olacağım şeyler bile söylemişimdir hatta. Anlamsız anlamsız. Ama ciddiyim ya. Niye hiç doğrumuz yok <laughs> bizim hayatta? Niye her şey bombok? Ya bir bok da güzel olsun. Mesela işte yani hayatı mükemmel olan kimse olsun demiyorum ama hatalarımızdan ders falan alalım. Mesela insanlar mantığın sevgisiz bir şey olduğunu düşünmesinler artık. Çünkü değil. Bazen sevgi de mantıklıdır. Ya da duygusal olmak başarılı olmanı engellemez. Hatta yardımcı bile olabilir. Sırf narinsin diye her şey kolay kırılıyor olmak zorunda değilsin. Kaba da olabilirsin. <laughs> Sırf bir şeyin var diye diğeri ona uyumlu olmak zorunda değil. Biz bu kadar düzenli varlıklar değiliz. Olamayız herhalde de zaten. Yani olmak güzel diye de demiyorum. Ama sanmıyorum. Şimdi ne kaldı? Gözüm kaldı bir tek. Çabuk bitti kız, on üç dakika. Önce göz kalemi süreyim. Göz kalemi aldım Liquid'in. Ama şunu çıkaramadım. Uğraştım mı? <laughs> Ne? Tamam, göz kalemimi sürdüm. Dur, bu biraz daha koyu olmuş. Sorry guys. A couple of minutes of mine life. Şaka ve boşlar bir yana. Hiçbir manamız yok. Hayatta hiçbir başarım yok. Hiçbir şey yapamadım. Yapmayı düşündüğüm her şeyi beceremedim. Becermek istediğim hiçbir şey için çaba sarf etmedim. Kilo aldım. Gereksiz yere E D sahibi oldum. Hastayım. Dibine kadar ruh hastasıyım. Herkesi affedeceğim diye nefret dolu bir insana dönüştüm. Neyi başarabileceğime dair hiçbir fikrim yok. Hayatta hiçbir şey istemiyorum. İstediğim tek şey mutlu olmak. Mutlu olmaya dair ne yapabilirim hiçbir fikrim yok. Sevgilim yok. En yakın arkadaşlarımın hepsi sınava çalışıyorlar. Arkadaşlarımın hepsini bir anda kaybederim çünkü daha yeni tanıştık. Çoğu insanla anlaşamıyorum. Mantıklı hiçbir karar alamıyorum. Sürekli dizi izleyip Sims, Sims oynuyorum. Sims de izliyorum aslında. Kısaca sıçtım ben.
Sahip olmak istediğim şeyler var bu arada. Yani yanlış anlamayın. Hayallerim var hala. Eve çıkmak istiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Bakın hayali sikeyim ya. Sadece Türk genci olmak da değil. Aile de var. Aileme bir şey dediğimden değil ama tabii ki. Yani ailem ablamdan bahsediyorum. Abim de var. Ama koyayım ya, biliyorsunuz işte, sanki tanımıyorsunuz. Hepsi sizin akrabanız. Allah'ım ya. Gerçi herkesin akrabası olur eğer Müslümansanız. Hepimiz Adem ve Havva'dan geliyoruz ya. Bu da çok garip ya. Hepimiz ensestin çocuklarıyız. Ha, Havva ile Adem ensest değiller. Ama onların çocukları ensest oluyor ya. Hmm. Yanlış anlaşılmasın. Ensestin kendisinden ve ailemden birisiyle evlenmeyi düşündüm sadece. And again. Ay. Tamam, bunu sürsem mi acaba ya? The boys like. Tekrar yap, tekrar. Daha demin yap böyle. Dün Twitter'da çok sevdiğim bir hesap banlanmış. Bu acıyı bilir misiniz dostlar? Bilirsiniz muhtemelen çünkü Twitter arası her hesap banlanıyor günde bir kere. Bir gün benim hesabımda ban... Ay Allah korusun. üç bin mesaj, ay, üç bin tweet. Ne yapacağım ben onları tekrardan? Düşünemem. Aklıma gelmez. Unuturum bir kere.
Eyeliner çekmek istemiyorum. Oh. Dur birazcık. Gerçi makyaj var ya, sonra alırım. Bu kadardı. Bugünlük boşumuz bu kadardı. Farım nerede aslında? Şey, far paletim nerede? Bir tane far paletim var artık. Ayşenur ablam verdi. Üstümdekini de Ayşenur ablam verdi. Tersten açmaya çalıştım. <laughs> Nasıl sürten mi bir şey? Ama yani üstümdeki de kırmızı falan bir mantık mı? Öf. Bir de böyle güzel bir şey falan. Böyle güzel de yani böyle. Konuşamadım. <laughs> Neyse, hakkınızı helal edin. Çünkü hayırlı Müslümanlar öyle yaparlar. <laughs> Bir saniye geleceğim. Um, ya şey çok iyi olurdu. Bir tane Dyson kurutma makinem falan böyle. Saçımı sokayım. İki dakikaya böyle <laughs> oldu. Yapsam keşke. Ama dokuz bin lira yani bir saç şeyine de on bin lira veremeyiz arkadaşlar. Oğlum millet iki bin liraya falan araba alıyor. iki bin lira değil, iki bin dolar. Rujun amına koymuş. Çok fazla A S M R izledim bugün. Takmayın. Au, au, au. Neyse. Oh. Birazdan saçımı kurutacağım ama bunu sizinle götürür müyüm? Sanmıyorum. Çünkü saçımı kurutacağım da inanmıyorum. Uh, but let's say whatever, okay? Okay girls or boys? Tahminen bir boy. <laughs> Okay. Bu kadardı. Bye.